Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte büyüleyici bir yolculuğa çıkacağız. Ben bir gezginim ve bu yolculukta rehberiniz olacağım. Belki fark etmişsinizdir, ben görme engelliyim. Evet, belki gözlerimle göremiyorum ama bu bana dünyanın sunduğu tüm güzellikleri hissetmekten ve keşfetmekten alıkoymuyor. Görmek yalnızca gözlerle olmaz. Tarih kokan taşlara dokunarak, suyun akışını duyarak ve her köşe başında bir hikaye hissederek de yapılır. İşte bugün sizlere bu duygularla dolu bir yer tanıtacağım. Tarsus. Tarsus, Mersin'in tarih dolu, kültürle bezenmiş, sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış muhteşem bir ilçesi. Hep birlikte bu eşsiz kentin tarihi ve doğal güzelliklerini keşfetmeye başlayalım. Tarsus'un tarihi ve kültürel zenginlikleri. Tarsus'un tarihi. Tarsus, Akdeniz'in doğusunda, bereketli Çukurova topraklarının hemen kenarında yer alan binlerce yıllık geçmişe sahip bir yerleşim merkezidir. İlk olarak Neolitik çağda yerleşim gördüğü bilinen Tarsus, Hititler, Asurlular, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Araplar ve Osmanlılar gibi pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu tarihi çeşitlilik Tarsus'u adeta bir kültürel mozaik haline getirmiştir. İlçede her adımda farklı bir dönemin izlerine rastlamak mümkündür. Bu da Tarsus'u benzersiz kılan en önemli özelliklerden biridir. Tarsus, Hristiyanlık tarihinde de önemli bir yere sahiptir. İncil'de adı geçen Aziz Pavlus'un doğduğu ve yaşadığı yer olarak bilinir. Bu nedenle Hristiyan hacıları için de önemli bir durak noktasıdır. Ayrıca Kleopatra ve Sezar'ın buluşmasına tanıklık eden bu topraklar birçok efsaneye de ev sahipliği yapar. Tarsus'un tarihindeki bu zenginlik her köşesinde adeta bir tarih kitabı gibidir. Tarsus'un en büyüleyici doğal güzelliklerinden biri de Tarsus Şelalesi'dir. Şelale, Berdan Nehri'nin üzerinde yer alır ve özellikle yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktasıdır. Nehrin gürül gürül akan sularının kayalıklardan dökülürken oluşturduğu o serin ve rahatlatıcı atmosferi hissetmek harikadır. Şelalenin suyu, özellikle güneş ışınlarının farklı açılarla düşmesiyle oluşan gökkuşağı renkleriyle birleştiğinde büyüleyici bir manzara sunar. Tabii ki ben bu renkleri göremem ama suyun taşlara çarpma sesleri ve etraftaki kuş cıvıltıları burada doğanın senfonisini duymamı sağlıyor. Tarihi Tarsus Şelalesi'nin çevresinde Roma dönemine ait kaya mezarları da bulunmaktadır. Bu mezarlar, Tarsus'un antik dönemlerde ne kadar önemli bir yerleşim yeri olduğunun kanıtıdır. Şelalenin etrafında gezinirken bu mezarların taşlarına dokunmak, o dönemde burada yaşamış insanların hikayelerine biraz daha yaklaşmak demek. Her bir taş, geçmişten bir parça ve bu da bana her seferinde tarihe dokunmanın farklı bir yolunu sunuyor.
Sırada Hristiyan dünyası için büyük öneme sahip bir diğer durak var: St. Paul Kuyusu. İncil'deki Aziz Pavlus'un evinin bahçesinde yer aldığı düşünülen bu kuyu, inanç turizminin önemli noktalarından biri olarak bilinir. Kuyunun suyu kutsal kabul edilir ve hacılar tarafından şifa niyetine içilir. Bu kuyu, Aziz Pavlus'un yaşamına dair bir sembol olmanın ötesinde Tarsus'un dinler tarihi açısından önemini de gözler önüne serer. Saint Paul kuyusunu ziyaret etmek, adeta tarihin derinlerine doğru bir yolculuğa çıkmak gibi. Kuyunun taşlarına dokunmak ve o soğuk yüzeyin verdiği hisle Aziz Pavlus'un ayak izlerini takip etmek, kelimenin tam anlamıyla geçmişle bağlantı kurmak gibi. Bu kuyunun suyu yüzyıllardır insanlara dokunmaya devam ediyor. Tıpkı benim gibi tarih meraklılarına da bu mistik hissi yaşatıyor. Ve tabii ki Tarsus'un kalbinde yer alan Tarsus Antik Kenti. Burası Roma İmparatorluğu döneminden kalma kalıntılarıyla ziyaretçilerini adeta tarihin derinliklerine çekiyor. Antik kent, caddeleri, sütunları ve mozaikleriyle Roma döneminin ihtişamını gözler önüne seriyor. Buradaki kalıntılarda yürürken eski Roma caddelerinin taşlarının üzerindeki küçük çukurları hissetmek adeta o dönemin hareketli yaşamına tanık olmak gibi. Bu antik kentte ayrıca Roma Hamamı, Kleopatra Kapısı ve Donuktaş Tapınağı gibi önemli yapılar da bulunmaktadır. Kleopatra Kapısı, bir zamanlar Mısır Kraliçesi Kleopatra'nın sevgilisi Romalı General Marcus Antonius ile buluştuğu yer olarak bilinir. Kapının taşları binlerce yıl önce yaşanmış bu romantik buluşmaya hala tanıklık ediyor. Her bir yapının tarihi bize geçmişten bir hikaye anlatıyor ve bu hikayeleri hissetmek, anlamak için gözlere gerek yok, kalplerimizle de görebiliriz. Evet sevgili izleyiciler, Tarsus'un tarih ve doğa dolu güzelliklerini sizlerle paylaşmak benim için büyük bir zevkti. Görme engelli olabilirim ama bu dünyayı keşfetmem için bir engel değil. Tarih kokan bu taşlara dokunmak, şelalenin serinliğini hissetmek ve geçmişin fısıltılarını dinlemek, bunlar bana görme yetisi olan birinin bile belki de fark edemeyeceği zenginlikler sunuyor. Unutmayın, önemli olan dünyayı gözlerimizle görmek değil, hislerimizle algılamak. Siz de bu muhteşem topraklara bir gün gelirseniz sadece bakmakla kalmayın, dokunun, dinleyin ve tarihin sizi içine çekmesine izin verin. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.